Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. yirmi yirmi altı Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, Merkür ve Mars burcunuzda ilerliyor. Dolayısıyla hem zihinsel yönden hem de enerji yönünden çok kendinizi güçlü hissedebilirsiniz. Bu hafta birçok konuda daha aktif olmanız, kendinizi ön plan, plana çıkarmanız, dikkat çekmeniz mümkün. Özellikle iş hayatınızda ve özel hayatınızda biraz daha bu hafta aktif olarak dikkat çekebilirsiniz sevgili boğalar. E, Haftanın başında pazartesi günü Ay Boğa burcunda olacak. Dolayısıyla haftaya motivasyonunuz yüksek başlamanız mümkün. Oğlak burcunda ilerleyen Plüton'la Merkür ve Mars'ın olumlu açıları var. Özellikle e, gelecekle ilgili hedeflerinize, amaçlarınıza, ideallerinize e, bu hafta biraz daha e, cesaretle asılabilirsiniz, mücadele içerisinde olabilirsiniz. Uzun mesafeli seyahatler, yurt dışı, uluslararası konular veya yayıncılık, medya, basınla ilgili kavramlarda daha fazla çalışma yapmanız mümkün. Bu alanlarda başarı elde etmeniz mümkün. Seyahate çıkmak istiyorsanız bu haftayı değerlendirebilirsiniz ve bununla ilgili fırsatlar da karşınıza çıkabilir. Ayın yirmi birinde Ay İkizler Burcu'na geçmiş olacak. Dolayısıyla ayın yirmi biri ile yirmi üçü arasında para konuları biraz gündeminizde olabilir. Ayın yirmi üçünde Ay Yengeç Burcu'na geçiyor. Kardeşlerinizle ve yakın çevrenizle ilgilenmek için daha olumlu enerjiler altında olacaksınız. Ayın yirmi beşinde hafta sonu Ay Aslan Burcu'na geçecek öğleden sonraki saatlerde. Ee, belki bu hafta sonunu evde geçirmek isteyebilirsiniz. Ailenizle, e, onlarla ilgilenerek veya evinizde zaman geçirerek dinlenebilirsiniz sevgili boğalar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.